Pasliga'da ikinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Burgaz Boys, diğer tarafta ise Bursa Dortmund vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. E, dostluk kazandı. İki takım da gerçekten mükemmel bir performans sergiledi. E, büyük olarak sözü Anıl abi sana verelim. Neler söylemek istersin maç hakkında?
İlk önce kardeşim her zaman gibi eline ayağına sağlık. Teşekkürler çekiminden dolayı. Karşı takıma gelecek olursam başta Eren kardeşim olmak üzere Okan ve diğer arkadaşları hepsinin ayağına sağlık. Çok güzel maç oldu. Onları tebrik ederim. Ee, bu sezon ilk defa yaptık onlarla. Biraz eksik geldi bugün ama olsun. Çok güzel maç oldu. Artık zaten projem bu. Sadece top oynamak, yen veya yenil bu kadar. Karşı takımı tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. İnşallah bu sezon playoff'a da kalırlar. Daha çok da ilerlerler. Bizim takıma gelecek olursak da şu an farkındaysanız son iki üç maçta zaten puan kaybı yaşıyoruz. Eksik kadrolara geliyoruz. İnşallah topa kadroyu tekrar toparlayacağız. Tekrar kendi gücüme geri geleceğiz. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum herkese.
Evet Eren abi, sen neler söylemek istersin maç hakkında?
Vallahi Anıl abinin dediği gibi çok güzel bir maç oldu. Dostluk çerçevesinde geçti. Buradan teşekkür ederim Anıl abiye de bu yüzden.
Aynı şekilde kardeşim.
Sakatlık olmadan, sıkıntı olmadan maçı bitirdik. Güzel maçtı, eğlenceli maçtı. iki iki bitti. Bitmesi gerektiği gibi bitti. Her iki taraf da hak etti. Dostluk kazandı.
Aynen.
Bütün takımlara başarılar dilerim bundan sonraki sezonlarda da bu sezonda da. Herkesin ayağına sağlık.
Ee, biz de e, Bursa Dortmund'la Burgaz Boys'ta sizin için çok teşekkür ederiz. Herkese maçlarda iki takımına başarılar dileriz. İyi akşamlar.